yirmi altı Ocak iki bin yirmi üç. Hava sıcaklığı on derece. Hava açık ve güneşli. Bugün biraz arı ırklarından bahsetmek istiyorum. Daha doğrusu kendi kullandığım arı ırklarından bahsetmek istiyorum. Abi bu arada her zamanki gibi kedimiz de geldi. Rahat bırakmıyor. İlla beni sev diyor. İlla beni seveceksin diyor arkadaş. Arkadaşım bir rahat bırak da azıcık videoya konuşak ya. Az bir in ya. Gözünü seveyim. Allah Allah. iki bin on yılından beri birkaç tane, birkaç tane dedim, birçok arı ırkı kullandım aslında. Anadolu ırkı, Kafkas, Karniyol, Buckfast, yerli Kafkas, Karpat, altı çeşit arı ırkı kullanmıştım. Tabii bu da e, biraz tecrübe edinmek, bir de arı ırklarını tanımak amacıyla kullandım ben bu arı ırklarını. Burada Kafkas arı ırkından başlamak istiyorum. Sonuçta Türkiye'de arıcılık yapıyoruz ve Türkiye'nin en doğusunda, kuzeydoğusunda bulunan arı ırkından başlamak istiyorum. Kafkas'ı e, damızlık olaraktan e, Macel arıcılığın ürettiği damızlık Kafkas arısı olarak aldım. Amasya'da denedim ben bunu. Amasya bölgesinde damızlık Kafkas arısı gitmiyor açıkçası. Yani Amasya bölgesi de tamam Kafkas arı ırkı olabilir. Yani yerli Kafkas olması gerekiyor bence. Ama Amasya bölgesinde e, Posof ekotipi Kafkas arı ırkı gitmiyor. Tabii Macel arıcılığın üretmiş olduğu e, benim bildiğim iki çeşit Kafkas arısı var. Tırmalama be kedi. Böyle bir aşağı in yavrum ya. Allah Allah. İki çeşit e, Kafkas arısı var. Benim bildiğim. Macel arıcılığın ürettiği. Birisi Camili ekotipi, diğeri de Posof ekotipi Kafkas arısı. Şimdi Kafkas arısıyla e, nasıl tecrübeler yaşadım onu bir anlatayım. Daha sonrasında e, belki ekleyebilirsem bir video ekleyeceğim. Kafkas arısını Haziran'ın onu ya da Temmuz'un başı gibi almıştım. iki bin yirmi bir ya da iki bin yirmi iki, iki bin yirmi yılları olması lazım. O, o civarlarda, o yıllar arasında almıştım. Yaz döneminde almıştım.
Ee, birkaç çıtayı birleştirerekten başka kovanlardan alaraktan bölme yapmıştım. O bölmelerin arasına koymuştum. Bulunduğu bölgede ayçiçek bölgesiydi zaten. Normal şartlarda e, Kafkas arısı işte Temmuz gibi, Haziran gibi açılan bir arıdır. Ama biz tabii bu arıyı fazla geliştiremedik. Ee, şu an bulunduğum bölgenin haricinde ayçiçek bölgesine götürmüştüm. Orada ben bölme yapmıştım. Ana da orada gelmişti bana. Ana arı da orada gelmişti bana. Orada bölme yapmıştım ayçiçek bölgesi, bölgesinde. Güzel gelişmesi gerekirken geliştiremedik arıyı orada. iki üç çıtada kaldı. Diğer çıtalardan, diğer kovanlardan kapalı yavru desteği aldım ben bu arıya. Eylül'ün Eylül'ün ortalarına kadar altı yedi çıta şeklinde e, kapalı yavrulu bir hale getirdim ben bu arıyı. Tabii kış döneminde de kış döneminde de o kadar az bir yavruyla kışı atlattı ki e, yani ben arı ölecek sandım. Öyle söyleyeyim. Ben arı ölecek sandım. Yani Kafkas arısının dil uzunluğu fazla diyorlar. Ama Kafkas arısı benim bulunduğum bölgede e, fındık açtı, ondan faydalanamadı. E, armutlar açtı, faydalanamadı. Bademler açtı, faydalanamadı. Kirazlar açtı, faydalanamadı. Üçgüller açtı, faydalanamadı. Kekik açtı, faydalanamadı. Keven açtı, faydalanamadı. Efendime söyleyeyim yani akasyalardan faydalanamadı. Nasıl söyleyeyim başka? Ben buraya fasulye diktim, fasulyadan faydalanamadı. Ballı baba açtı, faydalanamadı. Ya ben bunlardan faydalanamayan arıyı ne diye bölgemde barındırayım? Yani ben Amasya için Kafkas arısını tavsiye etmiyorum. Yani şöyle söyleyeyim, Kafkas arısını tavsiye etmiyorum derken Posof ekotipi, Macahel arıcılıktan aldığım Posof ekotipi Kafkas arısını e, tavsiye etmiyorum Amasya bölgesi için. Yani Camili ekotipinin F birini kullandım. F biri güzel mi? Çok iyi. Mesela Posof ekotipinin F biri güzel mi? O da güzel. Yani güzel bir var, bal verimi yapıyor. Gelişim açısından e, damızlık Posof ekotipine göre çok daha faydalı.
Macahel arıcılıktan iki üç ay önce ana arı sipariş etmiştik. Posof ekotipi damızlık doğal çiftleşmiş ana arıyı gönderdiler. Bugün on Haziran Cuma iki bin yirmi. Şimdi bölme olaraktan arıyı yapacağız.
Hava sıcaklığı yirmi derece. Fakat hava çok rüzgarlı ve bulutlu. Yağmur yok. Sıra cevizlerdeyiz. Ayçiçekleri yaklaşık on beş gün önce açmaya başladı. Şu anda bu şekilde. Şubat iki bin yirmi bir. Küçük çıtada durumu bu. Bir avuç. Bir avuç arı. Bir avuç arı. Evet, ana arımız burada. Kafkas damızlık. Hiç memnun değilim. Yani bu şekilde olacağını bilseydim ben kesinlikle almazdım. Yarımlık çıtalarda Kafkas bu şekilde kışlıyor. Şu an için hiç memnun değilim. Hiç beklediğim gibi olmadı bu Kafkas arısı. Şurada çıkartamadığı yavrular var. Bu arıyı geldiğinden beri sürekli destekledim. Arı olarak destekledim, bal olarak destekledim ki ayçiçeği bölgesinde kazandırdım ben bu arıyı. Ayçiçekleri yeni açıyordu daha. Durum bu. Kafkas F bir. yedi çıta. altıncı ve beşinci çıtada günlük yavrular var. Kapalı yavrular var. Evet, yumurtluyor. Bir tanesi de bizi rahatsız ediyor. Ana arımız yumurtlası. Yumurtasını attı. Şimdi yoluna devam ediyor. Fazla rahatsız etmeyeceğiz.
Şimdi Anadolu arı ırkından bahsetmek istiyorum. Onu da Macar arıcılıktan almıştım. O da Mayıs gibi gelmişti elime. Mayıs ortalarında gelmişti. <laughs> Yani nasıl oluyor bilmiyorum ama ya Macar arıcılıkta bir problem var, ya bana gelen arılarda bir problem var, ya da bu arılar bölgeye uymuyor. Anlamadım. Ama Orta Anadolu saf damızlık olaraktan aldığım Orta Anadolu arısı üç çıtanın üzerine geçmedi. Büyük kovanda mesela, yirmi beşlik kovanlarda mesela, Langstroth tipi kovanlarda üç çıtanın üzerine geçmedi. iki çıta işçi yavru attı. Daha sonra erkek yavru atmaya başladı. Erkek yavru atmaya başladı. O sezonu öyle geçirdim. Daha sonrasında da sonbahara doğru da o arıyı öldürdüler. İşçi arılar. O ana arıyı öldürdüler. Ha, Çorum bölgesinde de ben arıcılık yaparken Anadolu ırkının F birlerini kullandım. Anadolu arısı e, gerçekten kurak bölgede çok iyi iş yapabilen bir arı. Keven olan, kekik olan, ne bileyim yani kurak olan bölgede Anadolu arısı çok güzel iş yapıyor. Boyutları kısa.
Boyutları kısa. Oğul verme eğilimi çok fazla yok. Ee, saldırganlık açısından biraz daha diğer ırklara göre saldırgan bir arı. Saldırganlık açısından diğer ırklara oranla biraz daha saldırgan bir arı. Başka ne gibi özelliği var? Bal toplama e, özelliği çok iyi. Yani başka bir tecrübe edindim söylenemez Anadolu arısı için. Evet, Karpat arısına gelecek olursak, yani benim şu an kullanmış olduğum arıların içerisinde en iyi arılardan bir tanesi Karpat arısı. Nedenine gelecek olursak, birinci nedeni uysallık. İkinci nedeni bal toplama kapasitesi çok yüksek. Ee, bir diğer faktör e, yani arı çok iyi polen getiriyor. Koku alması çok iyi. Örnek veriyorum, benim elimde yerli Kafkas arılar var mesela. Yerli Kafkas arılar kovan çıkışından takip ettiğimizde şu şekilde, mesela kovan çıkışındaki arıyı takip ediyoruz. on tane arı çıkıyor yerli arıdan. Yerli arıdan on tane arı çıkarken Kafkas arısından bir tane arı çıkıyor. Pardon, Karpat arısından bir tane arı çıkıyor. Şimdi yerli arı biraz daha küçük olduğu için e, haliyle ihtiyacını karşılamak amacıyla nüfusu fazla olabiliyor e, ve çalışma hızı daha çok oluyor. Mesela çalışan arı sayısı daha fazla oluyor. on tane arı gidiyor, geliyor. Kafkas arısından, pardon, Karpat arısından da bir tane arı gidiyor, geliyor. Yani Karpat arısının yapısı itibariyle e, irilik oranı yerli arıya göre, Kafkas arısına şeye göre, yerli arıya göre biraz daha iri. Anadolu arısına göre biraz daha iri. Buckfast'a göre biraz daha iri. Hemen hemen Kafkas arısıyla aynı boyutlarda sayılabilir ama bence benim gözlemlediğim kadarıyla Karpat arısı biraz daha diğer ırklara oranla iri, iri çapta. E, haliyle e, bünye büyük olunca bal midesi de ona göre büyük oluyor.
on iki Ocak iki bin yirmi bir. Hava sıcaklığı iki, yirmi iki derece. Günlerden salı. Karpat arısı. Karpat ırkı. Çok şahane bir ırk.
Daha sonra elime e, Buckfast arısı geçti. Buckfast arısı e, çok iyi bir arı. Hani çoğalma, nüfus atma açısından çok iyi bir arı. Koku alma, e, yani mesela şöyle söyleyeyim. Bir kilometre ötede bir nektar kokusu, bir polen kokusu aldığında diğer arı ırklarına göre e, daha hızlı hareket edebilen ve o nektarın, e, polenin, o kaynağın kokusunu diğer arı ırklarından daha erken alabilen bir arı ırkı.
Ha, burada Buckfast arısının dezavantajı nedir? Buckfast arısının dezavantajı çok fazla nüfus atıyor, çok fazla beslemeye tabi tutmak gerekiyor. Örnek veriyorum, Karpat arısına e, kek verdiğimizi düşündüğümüzde Karpat arısına bir kilo kek, bir kilo kek bir hafta gidebiliyor iken e, Buckfast arısına e, bir haftada bir buçuk kilo kek veriyorsun. Belki de iki tane kek verebiliyorsun. iki kilo kek verebiliyoruz. Çünkü e, nüfusu fazla atıyor. Haliyle e, balı da fazla yiyor. E, ürünü de fazla yiyor. Buckfast arısında böyle bir özelliği var. Ama sakinlik açısından Karpat arısına benziyor. Hatta Karpat arısından biraz daha sakin diyebiliriz Buckfast arısına. Ha, bir de karniyol arısı var. Karniyol arısı da gerçekten çok mükemmel bir arı. Kullandığım arılar arasında en mükemmel arılardan bir tanesi. Oğul verme eğilimi çok düşük. Artı bal yapma özelliği çok yüksek. Getirdiği balı çok güzel sırlıyor, e, depoluyor. E, çok kontrollü bir arı. Karpat arısı gibi kontrollü bir arı. Hani bal noktasına gelince, kedimiz yine geldi, rahat durmuyor. Bal noktasına gelince, ya arkadaşım bir git kucağımdan ya. Bal noktasına gelince e, Karpat ve e, karniyol arısını tek geçerim. Kullandığım arılar açısından e, bal toplama, e, depolama özelliği açısından Karpat ve karniyol arısını tek geçerim. Evet, peşimi yine bırakmıyor. Nereye gidersem gideyim beni takip etmeye ve kucağıma gelip kendini sevdirmeye devam ediyor. Kucağıma gelip kendini sevdirmesi bir yana, tırmalamasa eyvallah da tırmalıyor işte. Mahvettim pantolonumu ya. Evet, karniyol arısı dediğim gibi e, gelişim açısından çok iyi bir arı. Ha, oğul eğilimi var mı? Var ama çok miktarda değil. Karniyol arısı da e, arı sütü noktasında çok <coughs> faydalı bir arı değil. <coughs> Arı sütü de ürettim ben. Arı sütünü en fazla ben e, yerli ırktan, yerli Kafkas'tan aldım. Yerli Kafkasların oğul eğilimi, oğul eğilimi çok yüksek. Ondan dolayı arı sütünde kullandım ben onu. Çok büyük faydasını gördüm. Diğer e, mesela Karpat arısını da arı sütünde kullandım. Karpat arısında çok az miktarda verim elde ederken e, yerli arıda daha fazla e, ürün elde ettim. Anlatacaklarım da bu kadar.
Evet, bu videomda e, arı ırklarıyla ilgili kendi edinmiş olduğum tecrübelerden bahsetmek istedim. Hani arı ırklarının e, diğer özelliklerinden, hani bilimsel olarak da kitapta yazan özelliklerinden bahsetmedim. Çünkü herkes bunu araştırıp bulabilir. Ben sadece kendi edinmiş olduğum tecrübelerden bahsetmek istedim. Anlatacaklarım da bu kadar. Videomu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, videomu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videomda ise e, polen tuzaklı ve polen tuzaksız kovanlardan bahsedeceğim. Polen tuzaklı kovanların faydası nedir? Polen tuzaklı, polen tuzaksız kovanların faydası var mıdır? Dezavantajı var mıdır? Onlardan bahsedeceğim. Herkese bol kazançlar.
Arıları çok seviyorum. Onlara özenle bakıyorum. Arıların olduğu bölgeye ilaç sıkmayalım, arıları öldürmeyelim.